O zaman sağlıklı bir şeyler yiyelim. Çünkü Makbule abla gittiğinden beri bizim evde adam gibi tencere yemeği pişmiyor. Pizza filan istemiyorum. İçim dışım pizza oldu yani.
E, iyi o zaman güzel ev yemekleri yapan bir restorana gidelim.
Tamam.
Merhaba.
Aa!
Merhaba.
Merhaba. Nasılsın?
Sağ ol. Cem, sen nasılsın?
İyi, sağ ol Osman.
Ee, Aslı'cığım çıkıyor muyuz?
Nereye? Aa! Biz öğle yemeğine çıkacaktık değil mi?
Evet, hafta sonu konuşmuştuk ya.
Ay evet, çok özür dilerim Osman. Tabii doğru.
Ama biz de öğle yemeği planı yapıyorduk da.
Ha, öyle mi? Tamam o zaman canım. Ee, ben sizin planınızı bozmayayım. Gerçekten hiç önemli değil.
Yok ya, biz Aslı'yla zaten her zaman görüşüyoruz. Siz gidin.
Yok yok yok, gerçekten hiç mesele değil.
Lütfen, e, ısrar ediyorum, lütfen siz gidin.
Peki o zaman. Ee, Aslı'cığım pizza yiyelim mi?
Yok, pizza olmaz. Evde tencere yemeği pişmiyormuş. Pizza yemekten bıkmış, pizza olmaz.
Ha.
Ha.
Eh, yok artık.
Cem, sen niye erken geldin?
Cem'le de mi randevum vardı Aslı?
Evet ama saat yedide.
Hayır canım, altı demiştin.
Hayır, bana altı demişti.
E kime yedi demiştim acaba?
Başka biri daha mı var Aslı?
Sen ne ima etmeye çalışıyorsun ya? Biz Aslı'yla sadece arkadaşız, tamam mı?
Ben hiçbir şey ima etmeye çalışmıyorum canım.
Ey, ayakta kaldınız ama ne yapalım o zaman?
O zaman ben yan masaya arkadaşlarla birlikte oturayım, randevu saatini bekleyeyim ha?
Aman efendim estağfurullah, ben beklerim.
Ya saçmalamayın, oturalım işte üçümüz bir kahve içeceğiz sonuçta. Otur Osman, Cem otur. Allah aşkına yapmayın ya.
Bak ben bir şey söylemek istersem direkt söylerim. Hiçbir şey ima etmem.
Bravo. Tabii ne de olsa sen racon adamısın, öyle değil mi?
Ne demek şimdi bu racon adamı falan?
Gerilme ya. Hayır, <laughs> kötü bir şey söylemedik. Hep böyle bir elektrik var sende, hayırdır?
Aslıcığım sen de sağ ol yani ya. Yani böyle çocuksu oyunlarla iki tane kazık kadar adamı birbirine sokuyorsun.
Ne oyunu Osman ya? Aa.
Bir dakika, bir dakika. Ne oyunu ya? Aslı asla oyun falan oynamaz.
Öyle mi canım? Teşekkür ederim verdiğin bilgi için.
Rica ederim canım. Hayır, ben kocasıyım. O yüzden biraz dikkatli konuş.
Kocası mı?
Ya çocuklar aa <laughs> saçmalamayın ya.
Neyse ben gerildim. Tadım kaçtı, kusuruma bakmayın. Siz takılın. Ben zaten babamla buluşup Sacit'in oraya gidecektim. Artık biraz daha erken giderim. Hadi hoşça kalın.
Hadi görüşürüz.
Manyağa bak ya.
İyi neyse o kadar bir arıza çıkarmadınız yine. Niye sürekli ikiniz karşılaşıp duruyorsunuz anlamıyorum ya.
Evet yani bir daha olmasın. Benim tepem atar fena dalarım ha. Lafını sözünü bilmiyor ya.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan, Bursa'nın biraz yukarısı, Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.